Merhaba arkadaşlar, 2024'te gelmiş bir AYT sorusu analitik geometri ve bizden kırmızı renkli karenin bir kenarı istenmiş. Bu doğrumuz x'i bakınız 2'de kesmiş. Burası 2 olduğu için 2'de kesmiş. Y'yi de 3'te kesmiş. Yani eğimimiz 3 bölü 2'nin eksilisi. Tanjant alfa eksi 3 bölü 2 ise buradaki açıya teta dersem tanjant teta 3 bölü 2. Yine 3 bölü 2'nin iki katını almak istiyorum ben. 3 bölü 2 yerine 6 bölü 4. Buna 6a diyeyim. Buna 4a dersem. Kare olduğu için burası 6a. Burası 6a. 6a. Buradaki açımız teta yöndeşten buraya geldi ve eğimi 3 bölü 2 olduğu için 6 bölü 9 bölü 6 olması lazım. 3 bölü 2 olduğu için. Peki buradaki noktamıza baktığımızda bakınız kare olduğu için burası artık 9a. X'i 9a, Y'si 15a. Ve bu nokta denklem üzerinde. X yerine 9a yazdım. 9a bölü 2. Y yerine 15a yazdım. 15a bölü 3, o da 5a eşittir 1. Buna göre 19a eşittir 2. A değerimiz 2 bölü 19. Bize 9a lazım. Çarptık 9'da 9 çarpı 2 18 bölü 19 aradığımız cevap olacaktır.